Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ceyhun'la tur oynuyoruz. Tur oynuyoruz aynen. Bekleyin sesini biraz açayım.
Benim Adana yıkıldı burada arkadaşlar.
Hadi. Ceyhun hadi. Ne oldu, çay mı içeceğiz?
Evet, burada
Geldiler mi?
evet, ben
Ne alacağız? Saman mı?
değil.
Ne?
Yine biliyor musun sebze?
Sebze aldım. Kim gelmiş? Adam neyle gelmiş direkt? Yeni gelen.
Benim arabayla ne gelmişsin? Arabayı geçiyor. Önce nasıl Yok.
Dur bakayım.
Bir
Ben çıkıyorum yola.
Hiç ben geçelim koydum. Akşamın
Stes 9'da yola çıkıyor. Bekle diyorum, beraber gidelim.
Benim sen mi gideceğiz?
Ne? Oğlum 9'da 34'e veriyor benim.
Işıklarını açsana.
Geçtim ki ben.
Işıklarını aç, ışıklarını. O ikinci sınıf
Seninki hangi renk? Seninki hangi renk?
Ben şimdi şey.
Evet. Selam bebek, benim bebek.
Oğlum 24 28 8.
Gibi gibi sözlerin bebek. Adları satayım. Be. Desteğim. Lülülülülü. Seslerimi bir iki lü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 . Ceyhun sende ne oldu? <laughs> Ceyhun şarkı açmış. Ama fisti.
Sen bir şey yok mu? Neyse,
Ama hepiniz benimki.
Benim zıplıyor, nasıl görmen lazım.
Aa! Sen benimkini görmen lazım hele.
Bak bak.
Bak bak. Ceyhun. Lülülülü.
O arkadaşlar var. Arkadaşlar
Kaç kişiyiz oğlum biz? Sen benim arkamda mısın?
hayır.
Sen benim arkamda mısın onu söyle.
Evet. Hadi ben
Ceyhun nasıl zıplıyorum görüyor musun? <laughs> Nasıl zıplıyorum ya?
Sana geliyor.
Oh. Hadi gel bir yerde çay içecek durak.
Ben
Oğlum ben aradan Tofaş'la geçiyor.
Benim nasıl gidiyor? Benim duvar
Aa, benim tır düştü. Şaka şaka.
Benim uçuyor şu an.
<laughs>
Uzaya yolculuk.
Uzaya yolculuk.
Ben birisinin içine gireyim iyi. Benim tıra bak sen. Uçuyor uçuyor.
Hadi ben buraya çektim. İniyorum. Nasıl inecekti lan?
Ben yanlışlıkla indim lan, tır gidiyor lan. Ha doğru.
Ben dörtleri yaktım. Hadi bekliyorum.
Geliyorum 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 bekle.
Düğün öyle bir geliyor ki şu an. Düğün yerine geliyorum koşarak. Bekle koşamıyorum. Ana benim oyun bug'a girdi. Nasıl çıkıyordu?
Abi bunu değiştirmem.
Düzeltsene şunu. Düzelter. Bir daha. Oldu. Düğün hadi gel. Düğün hadi. Oturacaksın.
Oğlum geldim ya.
Çay içecektik.
Tamam tamam gel buraya gel sen çek. Gel gel tamam. Arkadaşlar ben tam bir şey beni koyayım bekle. Benimki gelmiş buraya.
Can verir mi toprağım?
Oğlum nereye gidiyorsun?
Geri geri geleceğim ben.
Aslında ben nasıl geri dönüyorum? <laughs>
Arkamı görmüyorum Cem, sen çarpabilirim.
Abi sen çarptın nasıl?
Tamam ben buraya aldım.
Lan benim tır çok büyükmüş ya. Ben geçtim yok mu?
Cem ben yola geldim.
Hadi
Cem sen benim arkamdasın.
Sen nereye gittin? Kesin ben buradasın.
<laughs> Cem ben seni ezdim.
Abi dur sen dedim bekle.
Tamam şuraya çarptım.
Benim tırda sen buraya yaptın ya. Sen niye sen yaptın?
Bilerek yaptım oğlum.
Evet.
Sebebi yok. Havalı gözükün diye. Hadi gel çay çek. İç artık çayımızı. Ceyhun! Ceyhun içime kaçtı. Ceyhun içinde ne var? Ya Ceyhun.
Sen beni ezdi tam ben.
Bir dakika ben buradan nasıl ayrılacaktım? Ceyhun bak ben sandalyeyle koşuyorum.
Ama adam kamerayla uçuyor.
<laughs> Ben nasıl?
Sen beni bana gel yolla. Yollar mısın?
Hadi gel nerede? Hadi nerede oturacağız? Ceyhun park et artık şunu.
Can verir mi toprağı?
Benim kamera bakıyor mu?
Evet. Hem sen sana kızıyorum.
Benim kamera nasıl, ne yapıyor bak?
Hadi oturak.
Tamam bir dakika ben.
Hadi oğlum bak bak bak. Sandalyeyle uçuyoruz sandalyeyle. Kolay mı sandın?
Müslüman Muhammed'im.
<laughs> Gece uçağıyla gezeceğim. Gene de oturak çay çek. O içmek mi o? Gel. Ben çekeceğim. Rahatsız etme beni.
Ben dur oğlum bekle.
Bak bizim. Gerçi böyle çekeceğim.
Ben dur benim telefon lazım.
Neden?
Ama ne yapıyorsun?
Ben sıra gidiyorum.
Ben dur ben çünkü şeye basacağım.
Ne?
Bir fotoğraf alacağım böyle bekle. Ne yapıyorsun?
Oğlum ben şuraya şey yazmayı unutmuşum, yazı yazmayı.
Boş ver. Ben bir tane şöyle.
Ben gidiyorum hadi. Bindim tren.
Dur fotoğraf alacağım. Lan dur dur dur. Dur dur dur.
<laughs> Tamam.
Lan dur bak. Bekle dur dur. Aldım ben seni.
Hadi biz moda gidelim öyle.
Tamam.
Gerçek hayatta gerçek hayat. Anladın mı esprimi? He, şey gerçek hayat çekiyoruz ama gerçek hayat oynuyoruz. Cebimde esprimiz. Ben gidiyorum.
Tamam bir dakika.
Oğlum hayır biz modaya gideceğiz. Elini ağzını yıka, elini ağzını yıka. Çocuklar elinizi ağzınızı yıkayın ya. <laughs> Çiğ dedi beni pislik. Hadi ben gidiyorum. Benim tır üçüncü viteste kaçıyor oğlum. Benim tır dönmüyor. Bak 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 benden önüne gitmeye çalışıyorum. Hadi gidiyorum. Hacıyım beni bekliyor.
Sen Fatma'nın şuraya bana.
Neden?
Sen beni takip et.
Tamam. Neden illa ben seni takip ediyorum? Bekle gözleri kapatayım.
Hemen yanındayım.
O kadar sen beni takip ederdin oğlum. Geçeceğim seni, geçeceğim. Hızlıyız. 11. vitesteyim. Sen kaçta?
11.
12 alsam yapacağız. Neyse tabii şarjı takmayı oynuyor mu?
Aşağı şarjı var bende.
Diyorum drone alayım mı bir yandan?
Ağaç içime girdi. Ağaç ağzıma girdi.
Drone alayım mı bir yandan?
<laughs> Şimdi de
İki kişiyiz ha. İki kişiyiz, yanımda bu tuval var, takılıyoruz.
Bak bak. Ömer bak öyle geldi.
Ya
Bak bak.
Ezilmezdi,
Aa, meyveleri görüyorum.
meyveleri görüyorum tatlar.
Ne topraklara girdi.
Ha topraklara gireceğim alacağım. Azmezdi, gizemez, ezdi, cizdi, geldi.
Gördün mü lan benim drift attım önüne. Gördün mü?
Gördüm. Yok ben oyunda değilim Ceyhun. O ben değilim o ya.
Ben drift attım arabanın önüne.
Ne? Ezmezdi, gımadı, bildi. Ezmezdi, gımadı. Oğlum beni tren kaldırdı, tren kaldırdı beni.
Dur. Heyecanlandı. <laughs> Heyecanlandı.
Ceyhun benim tır böyle kaldı, ne yapacağım?
Aha önündeymişsin.
Önümdeyim.
Seni gördüm. Bekle 2 dakika ben geliyorum. Bekle diyorum değil mi?
Evet bekle dedim. 9. viteste 40'a varan ilk defa görüyorum.
Gel lan arkandayım.
11. vitesteyim oğlum ben.
Ben de.
Sen kaçtasın? Ben 12'ye geçiyorum.
12 geçemezsin.
Geçerim.
12 geç
Cün.
Yırt.
<laughs> Yırtıldık. Yırtıldı benim pantolon.
Yırtıl.
Yırtıl. Beradindi bayını. <laughs> Cün sen benim arkamda mısın gerçekten? Ben yola çıktım.
Bir dakika bekle lan. Ay!
Ezmezdi, kızmezdi, ezmezdi, kızmezdi, alamadı gözümü. Uy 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 uy.
Hadi mi? Lan
Cün kaçtı. Aa!
Arkana bindi.
Işık patladı, ışık patladı.
Arkana bindi.
<laughs>
Oğlum sen ne kadar tırmanıyorsun?
Ben de öyle yapıyorum. Ezmezdi, yıkmadı, demezdi, ezmezdi. Benim tırnaklara ben gidiyorum. Cün ağaçların içindeyim, önümü bile görmüyorum.
Ne oldu?
Kaç lan kaç, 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 kaç. Söyledi çocuklar. Lan ikimiz de aynı anda gidiyoruz. Ya hak bismillah uçtuk.
Adım irmağa gittim.
Ya Resulallah bismillahirrahmanirrahim.
Hadi ben kazanır. Hadi inşallah.
Cün üstüne çıkın mı şu an? <laughs> Azmazdı kumaza desti, azmazdı kumaza <laughs> tepsi.
Ne desti?
Hepsi söylüyor. Nereye gidiyorsun lan?
Ya, geliyor. Ananı sikeyim.
Ben düz yoldayım. <laughs> İki kişi. Ben de bak. Aa, arkana geldim. <laughs>
<laughs> Kanka koltuğa otursana. Cün beni bir dakika beklesene, bak nasıl geleceğim.
O zaman bir de otobüs alalım, tamam mı lan?
Tamam. Ezin azdı ki meze düştü. Şimdi bunu bıraktıktan sonra ne alacağız?
Ondan çıkacağız. Otobüs alacağız.
Tamam.
Biz ama fiyatı şehirde oynayacağım bu sefer.
Orman çekeceğiz, otobüsü alacağız. Orman çekeceğiz, otobüsü alacağız.
Server'dan çıkacağız sadece.
12. O 100'e gidiyorum lan.
Ben 115 gidiyorum.
Ya piç.
Hayır lan.
Oraya sen su koyacağız.
Uf, ben daha kullanıyorum.
<laughs> Ben geldim oğlum. Ben bu yolları.
20 gidiyorum.
Oğlum ben çok para kazandım.
Ben 1744 lira kazanmışım şu an.
Ben 1780'liyim.
Tamam, benim daha önce girdim. 20 gidiyoruz. Ben drift atıyorum.
Hadi.
Bak bak bak, drift atıyorum, drift atıyorum.
<laughs> Hadi be. O dün ben. Dün 32 ile gidiyorum lan.
Aa, sen orası ben çok orası. Kaçta gidiyor? Ha, ben bilmiyorum. Ben normal öyle.
32 ile gelse bana ne güzel. Aa, dur git git.
Haydi yeter.
Ezdi, kumaza dezdi. Hadi Cün sen değişik oldasın.
Bak oğlum bana kan bak. Bir drift attım orada.
Cün beni bekle. Cün sen değişik olan gidiyorum biliyor musun?
Ya.
Oğlum sen nerede vardın? Burada vardın gösteriyor. Aa, hayır gidiyorum gidiyorum, hayır gitme gitme gitme. Hayır, hayır olamaz. Altına sıçtım.
Bak bak bana bak. No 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 no. Bak bak, drift atıyorum, drift atıyorum, drift atacağım.
Oğlum ben ne güzel yüzle gidiyordum ya.
Ve 20 gidiyorum.
Benim şeyin kırmızısı daha güzel. Ama benimkinde tablet yok.
Ama bak, ama bu kargo. Kargoya geçemez. Geçemez ha.
Neden? Ben de kargo alırsam
O kargo mu?
ama ben alırsam ne yapacağım?
O açıyor. Yol ver, gaz ver, ben geldim. Ne gidiyor?
<laughs>
Ha, 5000 lira oyun parası almadı ve ben hemen çıkıyorum.
5000 lira.
<laughs> O ses neydi lan? Neyse şimdi ne alacağım? Otobüs alayım yani.
Oğlum ben değişik ya. Bekle beni bekle. Ben videoyu durdurup da alayım değil mi otobüsü? Hiç videoyu bitirmekle uğraşmıyorum. Yoksa bitireyim mi? Para verin lan.
Hiç durmaya gerek yok. Direkt öyle.
Gidiyor yani.
Gerçek hayat yapıyorum. Hop. Ben de otobüs çakalım.
Çok gerçekçi değil mi? Çok gerçek hayat.
Oyunda gerçek hayat dedim. Bak bak.
Ben bir tane skill yapacağım ha.
Sikeyim mi?
Ne diyor oğlum?
Sikeyim. Bana Serhat gösterdiğim skinlerden yapacağım ya.
Ben yapacağım bir tane.
Ne yapacağım?
Neymiş? Bunlar var, sinek var. Aa, Fenerbahçe otobüsü var. Ama değil.
Oğlum. Biz gerçekliyiz ya. Evet tamam gelsin.
Şey, otobüs Galatasaray, Beşiktaş otobüsü, Galatasaray otobüsü yapayım ben.
Tamam. Ben de yapacağım.
Lego. Traveyi ben yazabilir miyim lan? Aa, yazarım. Ama
Yo.
Traveyi de
Bekle ben Serhat al çek oğlum.
41 985 evet. 41 41 985 Mustafa'nın işareti.
Tamam. Ne? 41 kaç?
41
985.
1 985.
41 sende 9.
41 985 41 985 41 901.
981. Aa ben de vardım. Bitiriyorum arkadaşlar. Ay bitirmiyorum, bitiriyorum.
Daha başladım.
Dur. Arkadaşlar başladık şimdi, şöyle girdik. Dele. Dele.
Otobüsle.
Otobüsle girdik işte. Otobüsümüz Galatasaray otobüsü, dışını gösterelim. La düş. De.
Hadi gidiyoruz gel.
Bekle, oyunun sesine de mi kadar? Lan bizimkini mi böyle yaptı?
Hı?
Kimin?
Ama ben otobüsün normalde böyle zaten. Bunu değiştiremiyorum.
Hı. Mert. Bilgi baksana.
Bak nasıl otobüsçülük yapacağız biliyor musun? Benim olduğum yere gel.
Onu satayım.
Nereye gidiyorsun? Nereye? Buraya geleceğim. Buraya. Nereye gidiyorsun?
Aa tamam.
Heh, buna bas.
Reklam izleyerek mi alacağız görevi?
Ha, aldım şu an görev. Yola çıkmıyor. Arkana bak bakayım.
Ananı.
Ben de aldım.
Mert. Aynı yere gidiyoruz değil mi?
Evet.
Dur dur. Aa. Dur ben buradan adam mı alacağım? Dur Serhat.
Oradan değil, oradan değil.
Ne?
Şimdi bak sarı oraya götüreceğim sen şu an bak.
Onları götüreceğim mi? Onlar tamam.
Yolu gösterirsen götürüyoruz biz. Onu sana götürüyoruz. Ama çok güzel baksana bak böyle azıcık uzaklaştır. Böyle vites bile değiştiriyor.
Yürü, nereye gidiyoruz amına?
Sen orayı onu da takip etsin. Ben nereye geldim ya?
Ben çarptım.
Sen ne yapıyorsun? Sen nereye gidiyorsun oğlum?
Ben oğlum dur, ben çıkıyorum buradan.
Gelsene sen buraya.
Ananı satayım, bir kere çarpmasak da oluyor dedi.
Gel buradan, sen nasıl sen?
Oğlum biliyor musun? Deve çıkmaya çalışıyorum ben.
Bir beygirli.
Ben burada bekliyorum seni. Oha adama bak lan.
Diyorum ben doğru gidiyorum işte.
Adama bak. Ama nereye gidiyor?
Ben gidiyorum.
Oradan gitme.
Ana ters yol gidiyormuşum ben de.
Sen geri dönmen lazım abi. Bekliyorum bak seni burada.
Oğlum ya ben keşke bu otobüsçülüğü. Kötü. Babayla zor yarışırlar tak.
Aynen aynen.
Lar tak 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 kapıda kim var? Ben varım. Neden sen varsın? Benim öyle işte. Ceyhun ben yanlış mı gidiyorum yine? Bekle Ceyhun amına.
Bak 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 biz bak şeyler aldık oğlum baksana.
Biliyorum arkamda varlar.
Arkası dolu, bu nasıl adam lan? Yak bütün fotoğrafyayı.
Bak.
Bu nasıl adam?
Sana atayım.
<laughs> Bu nasıl adam?
Ceyhun ben senin yanına... <laughs> Ceyhun beni senin yanına götürsene.
Bu nasıl adam?
Ya ne diyoruz?
Ya onu da bilmiyorsun.
Ya bütün. Oğlum bu adam mı amına koyayım?
Evet.
Oğlum bunları neden yazıyor? Lan? Bu Yasemin dayı, ben bunu biliyorum.
Yasemin değil.
<laughs>
<laughs> Bir dayı bak. Yasemin de değil bak dayı.
Yasemin dayı. Gel foto çekelim hadi Ceyhun'a.
Oradan bak oradan bak geliyorum bak altından geçiyorum altından.
Ana.
Altından geçiyorum. Geçtim bile.
Ne diyoruz? Ya bütün fotoğraf. Bak şöyle bir fotoğraf çekeceğim buna.
Aa, içime direkt girdi.
Ananı satayım Ceyhun, ben şey kaybettim.
Arkana bak koy ben geliyorum.
Ceyhun bunu bence etiket tofaş yapıyor.
Evet.
10
Çünkü onun ismi etiket de başkayım oğlum.
Aa, ben bunu motosiklet tofaş sanıyordum.
Anam. Öyle oyun mu var ha?
Mototofaş yok mu amına?
Mustafa diye bir oyun yok.
Ben arkama mı bakacağım ben? Arkama mı bakacağım?
Arkana bak koy ben geliyorum.
Sitara yaptım. Aç şunu şunu sitara.
Sen nereden gittin oraya ya? Oha lan nereye geldin?
Oğlum biz ikimiz yani şey gidiyoruz farklı yani. Yani.
Ya aynı yere gidiyoruz. Ama hep aynı yere gidiyoruz. Hangi yıkarsak bile. Aa sen seni gördüm. Ben kendimi gördüm. Bekle.
Ceyhun ben yanlışlıkla bir yere tıkladım.
Ne oldu?
Yanlışlıkla şuraya tıkladım.
Al bakayım bekle koy burada ben geliyorum bekle.
Sitara yap. Buradan
Sen nereye gidiyorsun?
aç şunu şunu sitara yaptım.
Sen nereye bastın? <laughs> Bekle orada bekle. Bir yere gitme.
Bekle dur
Arkana bakıp koy sen. Ben geliyorum.
drone'dan içeri bakacağım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar abi.
Oğlum bu ne? Osman dayı. Dayı ne yapıyorsun dayı? Dayı.
Osman değil.
Dayı. Osman dayı. Evet. Aç flaşını stara yaptım. 15 toto. 2 biçim 2 çiki platan italiano.
Sen ne diyorsun abi?
Çanta osuruk İtalyan.
İtalyan kim abi? İtalya kim abi?
İtalya kim amına?
İtalya kim diyor?
Cüyün neredesin?
Toprak parçası. Bizim eski toprak parçası.
Aç flaşını stara yap zoom.
Geliyorum geliyorum, bekle bekle, yoldayım yoldayım.
15 toto 2 biçim 2 çim 2 biçim 2 biçim e.
Yoldayım bekle.
Dayı sen reklam izliyorsun amına.
Tamam yoldayım geliyorum.
Arkadaşlar size şöyle şeyimi gösteriyor.
Bekle ben geliyorum şimdi. Hem de JT kalkıyor geliyorum JT.
Ben gelin bileyim mi? Görmüyorum.
Gel gel gitme gitme, izle sen beni oradan.
Ha görüyorum. Aç flaşını stara.
JT kalkışı kalkıyor.
Cüsen diğer yoldan geliyor amına koyayım.
Evet.
<laughs> Nasıl? Beni bekle tamam dur. Dur bekle. Bekle nerede birleşiyor bu yollar?
Birleşmiyor.
Ayrı mı gideceğiz biz hep seninle?
Evet. Aa geçti lan adam.
Geldim. <laughs>
Aa geçti lan adam.
Geldim. Ben geldim. Cüyüm ben yaptım.
Niye?
Canım istedi. Aç flaşını stara yaptım.
Ama çok ama baksana çok hızlı oğlum.
Oğlum biz neden yüzlerle gidiyoruz?
Irmağa gidiyorum.
<laughs> Oğlum otobüsler bu kadar hızlı gidebiliyor muydu?
Evet.
Cüyüm ben diğer yola bir daha geçtim sanki. Yok geçmemişim.
Niye geçtin?
Geçmemişim.
Asıl ben asıl senin irmak yoluna geçiyorum. Böyle şey görüyorum şimdi.
Ben dördüncü vitesteyim.
Ben geldim bile ama sen gelene kadar. Yavaş kadar. Bir gelişimizi sağlayacağım.
Acım ben yola girdim yanlışlıkla. Ben yanlışlıkla değişik bir yola girdim gibi geliyor.
Geldim.
Cüyüm ben de yanlış bir yola girdim. Cüyüm ben şu tekrara basayım mı?
Bak.
Ben aşağı yola girdim yanlışlıkla.
2 saat bir şeyi tamamlayıp gidemedin ya. Senin için götürüyorum lan kamyonu.
Aç flaşını stara yaptım. Ne yapıyorum yani? Böyle mi gidiyor?
Böyle ters şeritten gidiyor bile ya.
Böyle mi gidiyor?
Ne
Benim gençlik mi belki?
Ben
Ben alakası yok lan amına koyayım oyunda.
ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Ha geçtim lan şimdi.
Aç flaşını stara yaptım.
Her şeyi.
5 katı. Göt. Götü görler amına.
Hemen.
Göt. Göt.
Şuradan girelim bari.
Göt.
Elleme lan sen, elleme. Elleme Serhat. Allah Allah.
Göt.
Ne diyorsun lan?
Göt. Göt.
Ya biz.
Benim cümle bence de. Arayı kapı, parça birikiyor.
Ben
Harbi mi? O. Oğlum ne diyor? O diyor ya. Bunlar yeni mi yüklediniz lan?
Evet.
Ne zaman yüklediniz? Tavuk tableti. Kimin tableti bu?
Aa, ben seninkini getirdim.
Kimin tableti bu? Kimin tableti ne oldu?
Mert getirdim.
Özür dilerim. Hangisi? Üstte kim benim?
Benimkine ne gelmiyor lan?
Öyleyse böyle
Ben basın, benimkine gelmiyor.
Ne? Ben hani neredeyim ben? Benim yolcularım değil mi?
Evet.
Benim şerefsizlerim demiş.
Çünkü tekrar aldım.
Ha?
Dur ben de alıyorum, bekle.
Ben daha benimkiler burada haritada gelmedi.
Sen yola çık bir. Yola çık bir.
Yoldayım Arram.
Burası yol mu var?
Neresi?
Buraya çıkınca geliyor.
Ne?
Gel benim.
Aç flaşını star ananı satayım.
Ya bak yoldan gel. Ya.
Aa, sen gel.
Tır sağa kalk.
<laughs> Aynen tır. Gel ya bir tane indireyim ya. Bu neden mi yıktı?
Bu tır ne? Bu tır da değil bak.
Burada. Burada.
Lan kim arkamdan ya?
Gabi gel. Gabi.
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 Ne
Oğlum bir daha.
Bekle geliyorum.
Seviye atlıyoruz. Beleşten seviye atladık.
Arabada he mi? Mi? Lan Lan nasıl buraya geliyor?
Oğlum yolum kırıldı.
20'ye gidiyorum.
Yolum kırıldı.
O 40.000 TL oluyor lan.
Onlar biz hızlanıyoruz amına koyayım.
Tüm fotoğrafları.
O para değil ki oğlum. Para bak şu altın. Şu altın zaten. Bu kadar hızlı olmayacaktı ama bu. Oo, güzel. Ananı satayım. Bu mu benim? Hah.
Be.
İndirdik mi aldık mı yine?
Aynen beni takip et.
Benim tren hareket etmiyor.
Bot musun oğlum ya? Araba çalıştırsana.
Abi araba şey çıkıyor.
Lan gene gidiyorum 20 ile.
Botum oğlum daha yeni başladık oynamaya.
Lan 2 sene oğlum ben öyle.
Ya 2 sene bir sene geçmedi abi.
Oranı yükleyeli kaç sene oldu?
2.
Oğlum çok zor oynamıyorum ya.
Dün ben yine diğer yola gittim.
Ya geçme artık, şerit değiştirme bak, al al.
<laughs>
Al. Ya ben de öyle oldu. Sen de öyle yap. Ne oluyor? İçime girdi.
Giriyor direkt içime girdi. İçime.
Gel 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 gel.
Gel gel gel. Tamam, bir daha yavaş gideceğim. Söz.
Lan tersten gidiyoruz Allah seni.
Değişik yere gidiyorum.
Lan nereye tersten gidiyoruz zaten. Geç şuraya.
Tamam. İyi geldim.
Nerede tersten gidelim ya?
Aa!
Ne bağırıyorsun?
Çarptım yine. Sen beni takip et.
Yanlış gidiyorsun bak.
Oğlum oradan yürüyor mu bunu?
Gidilmiyor oradan.
Ya sen
Ay hayır.
Ben bunu gideceğim. Bununla gireyim mi? Evet, biz artık kızız.
Haber.